Başkan Kimyeci, mahalle gezileri kapsamında Aşağıobalı sakinler ile mahalle meydanında bir araya geldi.
Değerli başkanım, değerli başkan yardımcıları, değerli Hikmet Başkanım, değerli arkadaşlar, büyüklerim. Ee, Sayın Başkanımıza önce teşekkür ediyorum. Bizim köyümüze, Aşağıoba Mahallesi'ne bizi ziyaret etti. Değerli başkanım ve yardımcıları, yardımcısı Hikmet Bey'e, Sayın Başkanıma hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz.
<clears throat> Çok kıymetli muhtarım, değerli meclis üyelerim, kıymetli il başkan yardımcılarımız, ilçe başkan yardımcılarımız, değerli büyüklerim, kıymetli azalarım, değerli temsilcimiz, hanım bacılar, öncelikli olarak bizleri bu bahar gününde bir iş mevsiminin en yoğun olduğu zamanda bir öz evladınız gibi, bir öz kardeşiniz gibi bağrınıza basıp en güzel şekilde, en sıcak şekilde karşıladığınız için şahsım adına, Antakya Belediyesi ailesi adına ve teşkilatım adına sizleri en kalbi duygularla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben sözlerime bu çiçeklerin en güzeli güllerle bizleri karşıladığınız için ayrıca çok çok özel teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Kıymetli büyüklerim, değerli muhtarım, izniniz olursa biz bugün buraya heyet olarak geldik. Bir takım hizmetlerimiz oldu, konuşacağız ama eksiklerimiz de vardır. Onları da notunu alıp en hızlı şekilde bitireceğiz. iki bin on dört yılında şu yollarımızı parkeyle donatalım dedik. Niye? Ee, siz büyüklerimiz, sevdiklerimiz yazın tozdan, topraktan, kışın çamurdan ayağınız e, kurtulsun diye geçtiğimiz iki bin on dört yılında Antakya'nın doksan beş mahallesinde iki yüz elli bin metrekare parke taşı döşedik. Yeter mi? Yetmez dedik. İki tane parke taşı e, fabrikasını kiraladık. Kendimiz orada üretim yapıyoruz. Her gün iki bin metrekare parke taşı orada üretiyoruz. Onu koyduk bir kenara. Ayrıca e, on beş tane ihale yaptık. Aynı anda altmış mahallemizde Haziran ayı sonuna kadar beş yüz bin metrekare parke taşı e, döşüyoruz. İhalesi bitti, uygulama başladı. İkinci bir altı ayda da beş yüz bin metrekare parke taşı, iki bin on beş yılında bir milyon metrekare parke taşı döşeyeceğiz. Sizlere hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Ya bizim bütçemiz, ondan sonra kaynaklarımız bir milyon metrekare yapmaya yetiyor. Ona göre para ayırdık. E bunu bir seferde yapalım, bir haftada yapalım. Araştırdık. Bütün parkecileri, fabrikatörlerle görüştük. Ancak altı ayda beş yüz bin metrekare üretebiliyorlar. Öyle olduğunu öğrenince hepsini kapattık. Kabala. Ondan sonra kafadan hepsini satın aldık. İkinci altı ayda da beş yüz binini satın aldık. Onun için bir milyon. Ondan dolayı bazı ihtiyaçlarımız, hani kıymetli muhtarımız, değerli temsilcimiz ifade ettiler ya, hani eksik kalabilir, yapacağız. İşte onun için bunları anlatıyorum. Bir araba yolu gibi düşün. Bir yoldan girdik mi tak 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 yapa yapa gideceğiz. Nereye kadar? Ta bitirene kadar gideceğiz. Siz tamam artık buraya parke taşına ihtiyacımız yok dediğiniz ana kadar yapmaya devam edeceğiz. Ee, ama bir günde, ama bir ayda elimizden gelen ne varsa mümkün olan en hızlı zamanda bunları bir bütün olarak çözeceğiz. Bir başka hizmetimiz var. E, asfalt konusunda. Bazı yollarımız asfalt. E, o asfalt yollarımızın kenarlarının otunu, toprağını, çamurunu tertemiz hale getiriyoruz mevsimi geldiğinde. Sonra süpürüp oralara asfalt yama yapıyoruz. Yolu genişletiyoruz. Varsa çukurları onları da gideriyoruz. iki bin on dört yılında yirmi bin ton asfalt malzemesi kullandık. E, yani iki bin kamyon asfalt malzemesi. Bu sene de e, ondan sonra otuz bin ton asfalt malzemesi kullanacağız. Yani üç bin kamyon. Lazım gelen asfaltla ilgili ne iş varsa sezonumuza yavaş yavaş giriyoruz. Onlar da hızlı bir şekilde yapacağız. E, asfaltın dışında en çok önemsediğimiz konulardan bir tanesi temizlik. Siz büyüklerimizin, kardeşlerimizin bastığı her yerin tertemiz, pırıl pırıl olmasını çok önemsedik. Bu konuda yeni iş makineleri satın aldık. Yeni personel e, alımları yaptık. Bununla caddelerimizi, sokaklarımızı düzenli bir şekilde çöplerden arındırıyoruz. Aynı zamanda süpürmesini de belli bir periyotta yapıyoruz. Sadece caddeler, sokaklar yetmez. Aynı zamanda e, bütün ibadethanelerimizin temizliğini otomatiğe bağladık. Türkiye'de başka hiçbir belediye bunu yapmıyor. Bir ilki gerçekleştirdik. Bu kapsamda yüz seksen üç tane cami, otuz tane ziyaret ve türbe, yirmi iki tane Kur'an kursu, üç tane kilise, bir tane havra olmak üzere toplam iki yüz otuz dokuz tane ibadethanemizi insana hizmet, Allah'a hizmet düsturuyla her on beş günde bir temizliyoruz. Hayırlı uğurlu olsun sizlere.
Bu camilerimizin, Kur'an kurslarımızın temizliği çok güzel oluyor değil mi? Tertemiz, pırıl pırıl mis gibi alnımız secdeye geldiğinde böyle huşu içerisinde ibadetimizi yapabiliyoruz. Duvarlarımız siliniyor. Köşelerde hani tozlar var ya, ankebit, onları temizliyorlar. E, kapılar, pencereler siliniyor. Halılar özel makinelerle süpürülüyor. Sonra özel deterjanlarla, özel halı yıkama makinelerle yıkanıyor. Tuvaletler, lavabolar e, yıkanıp pırıl pırıl hale getirildikten sonra bir de dezenfektesini yapıyoruz. Bahçesindeki mevsimine göre çiçeklendirme, e, ağaçların budanması, ilaçlanması ne lazımsa onlar da düzenli bir şekilde yapıyoruz Allah'a şükür. Milletimize hizmet bizim gurur vesilemiz oluyor. Bir başka projemiz var. Antakya merkezde kentsel dönüşüm demiştik. Emek Mahallesi'nde ve Aksaray Mahallesi'nin bir bölümünde orada e, sistem başladı. Hak tespiti, değer tespiti, enkaz tespiti, yeni yapılacak projenin hazırlanması, ondan sonra hak sahiplerine tapularının devri şeklinde bütün bu formaliteler bitecek yıl sonu itibariyle. İnşallah iki bin on altının ilk çeyreğinde kentsel dönüşümün ilk kazmasını orada vuracağız. Seçim öncesi ne söz verdiysek hepsini yerine getiriyoruz, getirmeye devam edeceğiz. Bir projemiz daha var. E, o da özellikle çocuklarımıza, yavrularımıza geleceğe daha iyi bir eğitim alsınlar diye şurada gördüğünüz bir minibüsümüz var. Bakarsanız bundan üç tane satın aldık biz. Ama e, hepsini de almadık. yirmi beş tane servis arabasıyla, on dokuz yardımcı personelimizle ve yirmi iki tane uzman öğretmenimizle mahallelerimizden sekizinci sınıftaki yavrularımızı topluyoruz. Aynı zamanda yüz tane üniversite talebesine kurs veriyoruz. Yani bir dershane hizmeti veriyoruz. Böylece çocuklarımızı geleceğe hazırlamak istiyoruz. Bu kapsamda toplam bugün itibariyle bin tane talebeye dershane hizmeti veriyoruz. Yeni derslikler yaptık. Şu anda üç bin talebeye e, ders verecek konuma hazırlığımızı getirdik. İkinci eğitim öğretim. Yani her eğitim öğretim dönemi e, bir grup öğrencimizi alıyoruz. Çok fazla öğrenciye yetişelim diye. E, bu bitecek. Zaten Haziran'a bir şey kalmadı. Haziran'da yaz tatilinde üç bin talebenin kaydını alacağız. sekizinci sınıf ve üniversite sınavına hazırlanan. Onlara da üç bin kişiye eğer bizim bu mahallemizden, köyümüzden ya da sizin akrabalarınız, yakınlarınızdan nerede oturursa fark etmez. Bize yazdırırsanız muhtarımıza, temsilcimize ya da arkadaşlarımıza Ondan sonra e, biz onları en güzel şekilde servislerle ya köyümüzün servisini e, kiralayarak kapıdan alacağız evlerinde. Kurs bitiminde tekrar kapısının önüne kadar bırakmak şartıyla bu hizmeti vermek istiyoruz. Nasıl güzel olur değil mi? Varsa böyle talebelerimiz bize yazdırın, ona göre inşallah onlar da bu sisteme dahil edelim diyoruz. Gene çocuklarımıza bir proje açtık. Kötü arkadaş, kötü alışkanlıklara gitmesinler diye iki yüz seksen tane talebemize ata güreşi, ata sporumuz olan güreş, aba güreşi, basketbol, karate, buna benzer salon sporlarında kurs veriyoruz uzman öğretmenler eşliğinde. Yeter mi? Yetmez. Bir de çocuklarımıza her türlü sanat etkinliğinden geri kalmasınlar. Kimseden eksik taraflar yok. O konuda da destek olmak istedik. iki yüz seksen tane talebemize resim e, kursu, e, saz çalma kursu, keman kursu, gitar kursu, mozaik e, sanatı kursu gibi birçok alanlarda uzman öğretmenlerimiz eşliğinde ücretsiz kurslar veriyoruz. Sadece çocuklarımızı geleceğe daha iyi hazırlamak için bu da sizlere hayırlı uğurlu olsun. Bir projemiz var. Onu Antakya'mızda başlattık. Ee, Antakya'mızın dışındaki e, elli dört köy ve beldemize de ulaştırmak istiyoruz. O da şudur. Seçim öncesi hani demiştik ya, özellikle altmış beş yaşını geçmiş, artık gücü kuvveti yerinde kalmamış büyüklerimize evde temizlik hizmeti yapacağız demiştik. Hatırlıyorsunuz değil mi? O projemizi başlattık. Antakya merkezde şu anda üç yüz seksen tane ailemiz var listemizde. Ee, geçtiğimiz e, pazartesi itibariyle iki yüz yetmiş dört ailemizin evinin temizliği yapıldı. Geri kalanlar da sırayla bitecek. Oraya gidince ikişer bacımızı gönderiyoruz. Belediyemizde çalışan iki hanım kardeşimiz gidiyor. Evdeki duvarları siliyor. Camını, kapısını, penceresini siliyor. Halıyı süpürüp yıkıyor özel makinelerle. Perdelerini yıkıyor. Çamaşırı yıkıyor. Yıkadıktan sonra sağında solunda bir sökük yırtık varsa terzimiz marifetiyle onu dikiyoruz. Ütüleyip tertemiz hale getirdikten sonra o eve o çamaşırları gönderiyoruz. Yeter mi? Yetmez diyoruz. Çünkü gücü kuvveti yetmediği için büyüklerimiz evden dışarı çıkamıyor. O açıdan kendi işini yapamıyor. Bu hizmeti onun için yaptığımızdan dolayı dışarı çıkamayınca saçları uzuyor. Hanımefendi ya da amcalarımız, dayılarımız onları saçlarının kesimini yaptırıyoruz. Özel kuaförümüzle bay bayan saç kesimi yaptırıyoruz. Amcalarımızın sa- sakalı uzamışsa sakal tıraşı da yaptırıyoruz. Hepsini yapıyoruz ama bir tek yıkama işine karışmıyoruz.
Nasıl güzel bir proje değil mi? He? Yetmez değil mi? İlave ne varsa onları inşallah yapmaya devam edeceğiz. Hayırlı uğurlu olsun. Peki diyeceksiniz ki ya bize ne? Onu Antakya'da yapıyorsunuz. Ee, bizim burada e, ne olacak? Hususi anlatıyorum. Bir ekip de e, elli dört mahalle için oluşturacağız. Ne kadar ihtiyaç varsa bu mahallemizde ya da sizin sevdiğiniz Antakya'mızın herhangi bir yerinde bize isim yazdırırsanız şimdi ihtiyaç listesini toplayacağız. İkinci takımda kaç tane bayan kardeşimiz çalışacak, kaç terzi, onları da ekleyeceğiz. Birisi Antakya merkeze bakarken ekibin, öbürüsü de diğer e, köy ve beldelerimize, diğer mahallelerimize baksın istiyoruz. Onunla ilgili çalışma başlattık. Ne varsa bize bildirin, onları da listeye alalım hemen. Güzel bir proje değil mi? Bir projemiz daha var. Ondan sonra diyeceksiniz ya proje proje kafamızı ütüledin. Ama çok güzel bir proje. Hani Antakya merkezdeki bütün parkların bakımını, onarımını hızlı bir şekilde bitirmeye gayreti içindeyiz. Bir yandan yeni parklar yapıyoruz planda. E, güzel de Aşağıoba mahallemizin ne ilgisi var? Muhtarım aylar önce geldiğimizde bir yer göstermişti bir park bahçe yapma konusunda. İnşallah yağmurlar biraz geride kaldı. Bu sene Rabbim rahmetini bol gönderdi. Ee, bol bol yağış olduğu için siz bizden iyi biliyorsunuz, toprakla ilgili işler her daim olmuyor. İlla mevsimini beklemek gerekiyor. Bu konuda park bahçe ekibimizi çok kuvvetlendirdik. Sizin gösterdiğiniz yerde bir park uygulaması yapacağız. Ee, ondan sonra e, orada yeşillendireceğiz. Portakal, limon, mandalina, turunç ağacı gibi ağaçlar ekip Nisan'da ve Mayıs'ta böyle çiçek açınca mis gibi koksun e, istiyoruz. Her daim yaprak dökmeden yemyeşil kalsın. Belli noktalarında meydanlarına büyük çınar ağaçları dikelim. E, oturma banklarımız olsun, çöp kutularımız olsun, ışıklandırma sistemi olsun, otomatik sulama sistemi olsun. Özel cihazlar koyuyoruz. Böylece her daim sıcakta ya da yağmurda fark etmez, çok fazla müdahale etmeden kendi kendine ayakta durabilen bir yapı olsun istiyoruz. Ama e, ona sahiplenmek de sizlere düşüyor. Bunu da en kısa zamanda yapacağız. Yapmakla yetinmeyeceğiz. Çocuklarımız için oyun grupları, oyuncaklar koyacağız. Salıncaklar, kaydıraklar, e, tahterevalli ne lazım? Bunları yerleştireceğiz. Peki hanımefendilere bir sözümüz vardı. Size spor yaptıracağız demiştik. Onun için e, merkezde başlattık onu.
Efendime söyleyeyim, bin tane hanım bacımız bayan beden eğitimi öğretmenleri eşliğinde yedi tane salonda hepsini kapattık. Haftada üç gün hanım kardeşlerimiz geliyor, spor yapıyor. Bayan beden eğitimi öğretmenler nezaretinde fitness, aerobik, pilates buna benzer e, jimnastik aletlerini kullanıyorlar. Fazla kilolarından kurtulsunlar diye. Bunu merkezde başlattık. Ya Aşağıoba'da e, orası çok uzak. Git gel zahmet olur. Ev işinden, tarla işinden geri kalır diyebilirsiniz. Onun için bu yapacağımız parkların içerisinde spor aletlerini de koyacağız. Hem hanım bacılarımız hem gençlerimiz, büyüklerimiz e, o spor aletlerinden istifade etsinler istiyoruz.